Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evde karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Livik'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden hemen videoya geçelim. Yine kusursuz olmayan bir atlayış arkadaşlar ama benim tabii ki de amacım alt kattan girmekti. Yani kesinlikle bir yanlış durum söz konusu değil. Al şunları, al onu da, güzel. Şimdi başlangıç itemi olarak gayet güzel şeylerim var. Bunları al, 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 güzel. Tamam, Uzi'de kalalım şimdilik. Yakın mesafe Uzi şu an bayağı O P. Heh, kask al, çok iyi. İki denemedir giriyorum, head diyorum, ölüyorum. Oyunun başında ilk yediğim mermi her zaman head oluyor arkadaşlar. Bu arada oyun videosu çektirmiyor bana P U B G. Şimdi bak, şimdi değil mi, bir yere giriyorum ve bir anda böyle biri pompalıyla ağzıma sıkıyor. Niye? Pusmayı seviyorlar çünkü. Aha M dört. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam bak, bu oyun ölmüyoruz, tamam. Hadi. Oğlum koskoca Midstein'de yani arkadaşlar buraya fight atmak isteyenler geliyor bak. Şimdi aslan parçası neredesin bakayım sen? Ha? Küçük küçük küçük. Şşt, hop. Çıksan oğlum. Çıkıp beni tarayıp ve bitiriyormuş değil mi? Ha, buralarda sesler duyuyorum ama böyle tam beni uyaracak sesler değil. Böyle böyle bana doğru koşmaları lazım. Çık çık, insan gibi kapıdan çık ya. Çık da bir öl ya. Kapıdan çık. Allah Allah, çık bassam böyle yani kaşla göz arasında indiririm seni. Güzel. Bu arada koskoca Midstein'de nasıl arkadaşlar iki kişi olabiliriz ya? Burada bir sıkıntı var ya da sesi duyanın gelmesi lazım. Neyse, ben niye böyle bir şey istiyorum ki? Ama dur, kill lazım lan, o kadar da değil. İlla birinci olmak için şimdi kill'den de ödün vermek istemiyorum. Nasıl geliş lan? Neyse. Çanta üçü var. Kim ne buldu ya? Tamam, çanta üçünü ödünç ver diyecektim. Ha, ben, bendeki de çanta üç. Kafa gitti. Benimkinin skininden ben onu çanta iki olarak düşünüyorum hep. Genelde şu tepeden hep birileri bir şeyleri izliyor. Bu arada fark ettiyseniz hiç doğru düzgün loot yapmadım. Çünkü bu map'te loot değil arkadaşlar. Adam öldürerek adamlardan toplamamız lazım. Bu işin içinden çıkılmaz öyle. Loot yapınca adam azalıyor. Kill alamıyoruz hiç. Lan. Ne güzel sprey.
Lan niye tutmuyor bu? Lan. Allah Allah, deli eder insanı ya. Ara sıra benim de eğimlerim kayabiliyor. Oo, oo, oo. Çatıdakinde bir güzel skoplu bir silah varsa alalım ya, uzak silah. Ya bunda da yok bir şey. Gerçekten ikinci silahı Uzi olarak mı devam edeceğim ben? M K on iki alayım bari. altı x'i taktı mı? Takmış. Bak oyun bugün iyi. dört kilo hala benim için yeterli değil biliyorsunuz. Şu an çok seri, gözlerim fıldır fıldır adam arıyor bak. Fıldır fıldır. Oraya bir airdrop düşmüş. Oraya gidelim o zaman. Alanın içi mi? İçi. Oo, daha ilk alan nasıl on beş kişi kalmış olabilir? Bu nasıl bir oyun ya? Haritayı seviyorum da bak elli kişi değil de böyle yetmiş seksen kişi başlasa dehşet bir fight döner. Ben de o airdrop'a gidene kadar yeni airdrop geldi. iki x iki istedim de yine bayağı uzakmış lan bura. Arkama bir tane daha düştü bak. Orada bir crate var. Onu alabilir miyim ya? Oo. Gel gel. Şu. Yakuşuklu. Gel aşağı, gel aşağı. Girince alışıyorsun. Gel lan. Ya bana bomba attırma bak. Ya ben ses duydum bu arada da yani büyük olasılıkla abimiz bir yere uzadı. Neyse ben şuradan çıkışımı gerçekleştireyim. O sesin sahibi nerede? Ya Luchen Bones. Adamın üstüne de böyle balık gibi koşamazsın ya. Olmaz. Bir botmuş gibi ama değilmiş gibi bir, ben bir kararsız kaldım ama. O kadar çok Rust oynuyorum ki her şey L R oldu, her L R üç yüz oldu, ne bileyim taarruz tüfeği oldu. A K bile taarruz tüfeği diyorum. Güzel. Bu arada aranızda Rust oynayan varsa arkadaşlar aşağıdaki Discord adresinden de bizim Rust sunucumuza gelebilirsiniz. Rust sunucusunu oynadığımız yere gelebilirsiniz. Üstüne C S sunucusu da var. Onu da oynuyoruz. Onu da aynı isimle, ona da gelmek için yine aşağıdan gelebilirsiniz. Bu arada bu videoda aşırı az kill aldık. Bak gerçekten hiç hatam yok. En çok adam olan yere atladım. üç kişi öldürdük. Benlik değil. Heh. Abi lütfen birbirinizi öldürmeyin. Ben geleyim. Bak altı kişi. Ah. Allah'ım altı leş. Evet. Hayır sanki gerçekten hani herkes görünmezmiş gibi ya. Map'te insan yok ve pıt pıt azaldı. Güzel. Son bir kişi. dokuz kill. dokuz kill fena değil. O. Lan son oyuncu tabi gördü. Lufit'i gördü. Alan dedi ki ben Lufit'i <laughs> ölmek istemiyorum. Alanı öleceğim dedi. Neyse arkadaşlar boş kestim. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazlası için kanalı beğenmeyi, videoya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.